Yükselir ve yeniden dalışa geçer.
Ay Dudu Hanım, bu pembe kuşların adı flamenko mu?
Bilmem, ben bu cinsi tanımıyorum. Bizim oralarda uçmuyorlar.
Ay ne uzun bacakları var, leylek gibi.
Bir at sürüsü yaklaşıyor. Vahşi Mustang.
Anneanne, televizyonun sesini birazcık kısar mısın?
Onların çıkardığı gürültü yerdeki kuşları ürkütüyor.
Ah, tabii canım.
Anneanne, bir şey sorabilir miyim?
Sor güzelim.
Süt tek T ile mi yazılıyor yoksa iki T ile mi?
Ay ben nereden bileyim?
Nasıl yani?
Ay benim okumam yazmam yok ki.
Ciddi olamazsın.
Ay sadece peri alfabesini biliyorum ben.
Menkıbe teyze, siz biliyor musunuz?
Süt derken kısa kesiyoruz. Sütütü demediğimize göre tek teyle yazılıyordur herhalde.
Ama tren derken tren diyoruz. T ile R'nin arasına i koymuyoruz. Emin misiniz tek T ile olduğuna?
Vallahi benim de okuma yazmam yok. Kafadan söylüyorum.
Aa, siz de mi?
Maalesef. Bakmayın öyle gazete mazete aldığıma, resimlerine bakıyorum. Çiftlikte doğdum ben. Okul mokul mu vardı ki gitmedim.
Ah vah vah vah.
17'imde gelin olup çıktım oradan. Sonra da ev işi, koca derdi derken okul mokul hak getiri. Vallahi ama hep ukdedir içimde. Size de böyle oldu. Ücra bir yerden misiniz siz de?
Sayılır. <laughs> Ben de uzak dağ köylerinde büyüdüm.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ablanla abine sor.
Evet ama onlar da ders çalışıyorlar. Rahatsız etmemi istemiyorlar.
Sihirle ezberleyiver o zaman.
Sihirle yapılıyorsa sen de fani alfabesini sihirle öğrenseydin.
Dil pabuç, pabuç. Ha doğru ya, onun için sihir yapılamıyor. Çalışmak lazım, çalışmak.
Anneanne, hani sen örnek anneanne olmak istiyordun?
Aşk olsun, örnek anneanne değil miyim?
Baksana bir dersime bile yardım edemiyorsun.
Ne yapsın evladım? O da istemez miydi okula gitmeyi?
Şimdi gitsin.
Aa, bu yaştan sonra.
Ah olsa da gitsek.
Var, bizim okulda akşamları kurs veriyorlar. Tam size göre okuma yazma bilmeyen büyükler için.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ay yapmayın Mevhibe Hanım. Gelmişiz kaç yaşına. Ay bu yaştan sonra böyle sıralarda oturacak halimiz mi var?
Torun haklı Dudu Hanım. Onlara yetişmek, asra uymak için böyle fırsatları değerlendirmek lazım. Hem ne için geç Allah aşkına, bu yaştan sonra cep telefonu kullanmayı öğrenmişiz de alfabeyi mi öğrenemeyeceğiz?
Merak etme anneanne, okul forması falan giydirmeyecekler.
Ay olur mu canım? Ay böyle sıralarda oturacağız, imtihan olacağız, kara tahtanın önüne kalkacağız. Ay yapamam. Ay bütün öğretmenler de gencecik ayol. Hepsi torunum yaşındadır.
Abla! Abi!
Aa, ay ne yapıyorsun?
Okula başlayacağınızı söyleyeceğim.
Ayol biz evet dedik mi ki?
Bence dediniz. Abi, abla!
Ne var Çilek, ne oldu?
Çilek, ne oldu? Gelin gelin, size bir haberim var. Hadi anlatın.
Anneannenizle biz okula başlıyoruz.
Okula başlıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.